Sevgili dostlar, tekrar merhaba. Bir videoyla daha karşınızdayım. Gördüğünüz gibi arkamda Sultanahmet ve Ayasofya. İstanbul, tarihi yarımada, hastasıyız. Zor şehir ama güzel şehir. Yaşaması zor. Fakat tarihi eserlerimiz muhteşem. Keşke bunların arasında eski İstanbul evleri de iki yüz üç yüz senelik evlerde yaşasaydı, değil mi? Tıpkı Cumalı Kızık gibi, Safranbolu evleri gibi. Bu tarihi yarımada keşke o eski evlerle dolu olsaydı. İşte o zaman muhteşem olurdu. Nasıl ki Avrupa'da eski şehirler var, old city'ler. Oraya gittiğinizde görüyorsunuz ki hala üç yüz dört yüz senelik evlerde halk yaşıyor. Keşke İstanbul'da da öyle olsaydı. O zaman işte muhteşem bir şehir olurdu. Burası Suriçi. Eski İstanbul dediğimiz yer aslında Suriçi'nden oluşuyormuş. Bunun dışında kalan yerler mesela Kadıköy. İstanbul sayılmıyormuş. Orası Kadıköy. Ben de size bugün İstanbul'un yedi tepesini sayacağım. Aslında İstanbul'un yedi tepesi denince mesela Çamlıca'da onların içindeymiş gibi zannediliyor. Ama Çamlıca İstanbul'da değil. Eski İstanbul Sur içinden oluşuyor. Yani bugün Fatih ilçesi sınırında, sınırları içerisinde kalan bölgeler Sur içi. E burada tepeler var mı? Yani bir topografik olarak tepe denilecek e, yükseklikte yerler yok. İstanbul'un yedi tepesi sur içerisinde otuz ila yetmiş metreden oluşan yüksek, yükseltilere sahip olan yerler. İşte onlardan ilki arkamdaki Sarayburnu. Sarayburnu'nda Topkapı Sarayı var, Ayasofya, Sultanahmet Camii, Hipodrom Meydanı. İkincisi de Çemberlitaş. Çemberlitaş'ta Sultanahmet'ten Kapalı Çarşı'ya giderken işte sağdaki o Çemberlitaş denilen milyon taşının bulunduğu ve Nuruosmaniye Camii'nin bulunduğu bölge. Üçüncü olarak da Beyazıt Tepesi, Süleymaniye Camii orada bulunuyor. Dördüncüsü Fatih Tepesi. Beşincisi Yavuz Selim Tepesi. Yavuz Selim Camii var. Altıncısı Edirnekapı. Edirne Kapı'da Mimar Sinan'ın muhteşem camii Mihrimah Sultan Camii bulunuyor. Yedinci tepede Kocamustafapaşa. İşte İstanbul'un yedi tepesi sevgili dostlar bunlar. Eski İstanbul, sur içinden oluşuyor.
Bu yedi tepede İstanbul'a silüetini kazandıran eserler mevcut. Anlaştık mı? İstanbul'un yedi tepesini öğrendik mi? İyi o zaman. Ben de şu anda yine Sultanahmet civarında bir otelin terasında kahve içiyorum. Size hayırlı işler.